Kazakistan'a gidelim şimdi. Kazakistan gündeminden başlıkları da Astana'dan Güzel Zaytova paylaşacak bizimle.
Evet, Coşkun Özen, Kazakistan'da ArcelorMittal Temirtau şirketine bağlı metalurji tesisinin kok üretiminde ölümlü bir kaza meydana geldi maalesef. Kaza sonucu bir kişi, 1982 doğumlu bir kişi, bir işçi daha doğrusu bir gazcı hayatını kaybetti. Kazakistan Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakanı Kayratbek Uskenbayev, ArcelorMittal Temirtau şirketinin Kazakistan'daki faaliyetlerinin yasaklanma olasılığının yüksek olduğunu açıkladı bu kazadan sonra, çünkü daha önce de ArcelorMittal Temirtau şirketine bağlı maden ocağında bir kaza meydana gelmişti. Kaza sonucu 5 kişi hayatını kaybetmişti. İşte Kazakistan Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakanı Uskenbayev, ArcelorMittal Temirtau şirketinin yöneticileriyle ilgili sert kararların alınacağını ifade etti. Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla kaza nedeninin tespit çalışmaları için birden fazla komisyon oluşturuldu. Kazakistan'ın her bakanlığından 70'in üzerinde uzman bu komisyonda yer alıyor ve kaza nedeninin kısa sürede açıklanması bekleniyor. İfade ettiğim gibi 3 Kasım'da Kazakistan'da Şahtinsk şehrinde yine aynı şirket ArcelorMittal Temirtau şirketine bağlı kömür madeni ocağında bir patlama meydana gelmişti. Patlama sonucu 5 kişi hayatını kaybetmişti. Patlamanın gaz drenaj kuyuları açılırken metan gazının sızmasıyla meydana geldiği açıklanmıştı. Yine 2021 yılının Kasım ayında ise Abayskaya kömür ocağında aynı sebepten dolayı bir patlama daha meydana gelmiş ve 6 kişi hayatını kaybetmişti. Dediğim gibi Kazakistan Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakanı tarafından yapılan açıklamaya göre ArcelorMittal Temirtau şirketinin Kazakistan'da faaliyet yapma olasılığının faaliyeti yasaklanabilir. Bu yönde olasılık çok yüksek. Açıklama Kazakistan Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakanı tarafından geldi. Diğer taraftan Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Astana'ya resmi ziyaret gerçekleştiren Litvanya Dışişleri Bakanı Gabrielius Landsbergis'i kabul etti. Görüşmede iki ülke arasındaki ticari, ekonomik ve yatırım işbirliğinin yanı sıra uluslararası kuruluşlar arasındaki etkileşimin güçlendirilmesi ele alındı. Kasım-Jomart Tokayev Litvanya'yı Baltık bölgesi ve Avrupa Birliği'ndeki öncelik ortak olarak nitelendirdi. Görüşmede ayrıca iki ülke hükümetler arası işbirliğinin yoğunlaştırılmasının ve iki ülkenin iş çevreleri arasındaki etkileşim Etkileşimin ulaşım ve lojistik, inşaat ve imalat alanlarında genişletilmesinin önemi vurgulandı. Görüşmede ayrıca uluslararası gündemdeki güncel konulara ilişkin görüş alışverişinde de bulunuldu diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Güzel Zaytova'ya teşekkür ediyoruz biz de. Kazakistan gündeminden notlar böyleydi.